Gayret ediyoruz. Biraz önce bir Trabzonlu amcamızla bir kısa bir fıkra aldık. Şimdi inşallah bir genç delikanlımızla söyleşeceğiz. Akabinde de bize Anadolu türküleri seslendirecek. Bir tanışalım öncelikle. Merhaba, adın ne senin?
Adım Bünyamin Üzmez.
Bünyamin, kaç yaşındayız?
19.
Ne zamandan beri çalıyorsun sazı?
9 sene oldu.
9 sene çalıyorsun.
Yani 10 yaşında başladım.
Peki 9 yıldır çalıyorsun. Hiç polis yakalamadı mı seni?
Yok, <laughs> yakalamadı.
9 yıldır çaldığını söyledin.
Evet.
İnşallah bundan sonra da yakalamaz diyoruz.
İnşallah.
<laughs> Evet, bize ne seslendireceksin?
Yeşil başlı gövelerdek.
Kazım Birlik abimizin Yeşil Başlı Gövelerdek. Evet, şu andaki bu söyleyeceği, daha doğrusu çalacağı 7'den 70'e gönül dostlarına armağan ediyoruz. Hadi buyur bakalım. Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Kursunu alıyor musun yoksa kendi kendine?
Hiç almadım kurs. Kendi kendime 9 senedir çabaladım. Yani isteyince oluyor. Heves olması gerekiyor.
Ama en azından bir şeyler de bilmen gerekiyor. Yani alfabenin A'sını B'sini bilmeden de yazma olmaz. Yani mutlaka birileri göstermiştir. Kim gösterdi?
Kimse göstermedi. Bizim aileden de kimse çalmıyor. Tek çalan benim. Heves oldu. Televizyonlara baktım. Çalanları gördüm. Televizyondan takip ettim. Nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar. Ellerini falan gördüm. Hiç kurs falan almadım yani.
Tebrik ediyorum. Demek ki sen bir notayla falan çalmaya başlasın daha güzel olacak herhalde.
Olabilir, evet. O zaman istediğimi çalabilirim yani. Şimdi ben kulaktan çalıyorum ben. Duyduğumu çıkarmaya çalışıyorum.
Başka en güzel çaldığın hangi eser var?
Farfarı var. Biraz.
Hadi bakalım bir potpourri yap bakalım.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu. İnanıyorum sen gerçekten bu kursunu falan alsan daha mükemmel çalacaksın. Kimlere selam göndermek istiyorsan bir selam gönder artık.
Türkiye'de Zonguldak'ta köydeki dedemleri, babaanneme falan hepsine selam gönderiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Evet efendim. Genç kardeşimiz gerçekten yetenekli gördüğüm kadarıyla. Halil İbrahim sofrasındayız Haiger'de. Tabii bu kadar Haiger'i gezdik dolaştık. Acıktık. Şimdi ev sahibi bizlere bir yemek verir inşallah böyle beleş tarafından. Biz de yeriz diye düşünüyorum. Efendim.